Merhaba. Yeni kasa Seat Ibiza 2017 sonrası Seat Ibiza'ların bagaj krom alt çıtasını internetten siparişini verdim. Uygulamasını yapacağız. Evet, internetten siparişini vermiş olduğum krom alt çıtası paslanmaz çelikten krom alt çıtası diye geçiyor. Firma böyle bir tahtayla birlikte yollamış. Ben de kargoda nasıl gelecek diye düşünüyordum. Biraz esnek bir yapısı var. Arka tarafında yapışkan bantlar var. Tabii ben krom eşik de almıştım. Onlara uyguladığım şeyi burada da uygulayacağım. Şu aradaki kısma bende bulunan kablolama, tüylü kablolama bantları var. Ondan yapıştıracağım ki olası ses gibi şeyleri engellesin diye. Uygulama tarafında da lazım olan malzemeler kağıt bantta bagajın konumunu, alt çıtasındaki konumunu belirleyip orada nereye yapıştıracağımı sabitleyip sonrasında yapıştıracağım. Şimdi öncelikle zaten temizlemiştik bagajın kapağını ama yapıştıracağımız yüzeyi pandemi nedeniyle rahatlıkla bulabileceğiniz izopropil, yani el temizleyicileri diyeyim ama onlar da tabi krem ya da gliserin de bulunabiliyor. İzopropil alkol. İnternetten onu da bulabilirsiniz. Suda seyrelttikten sonra yapıştıracağımız yüzeye uyguluyoruz ki yapıştıracağımız yüzey temiz olsun. Evet, yapıştırmaya geçmeden önce kapı eşiklerinde de uyguladığım bir yöntemi söyleyeceğim. Bende kablolama için kullanılan tüylü bez bantlardan vardı. Onları bu iki çift taraflı bant arasına yapıştırdım. Olası bir trim sesi ya da titreme sesini engellesin diye. Şöyle netleyeyim. Daha sonrasında bagajın alt tarafına birkaç tane kağıt bant ile kılavuz yapışkanlığı yapacağım. Sonrasında yapıştırmadan, uygulamadan önce de bütün olarak çekeceğim ki herhangi bir kayma, kötü görüntü olmasın, tekrar sök yapıştır olmasın. Onu da uygulamasını göstereceğim. Evet, ne yaptım? Birkaç tane kılavuz bant attım. Şimdi komple şöyle göstereyim parmağımla. Bütün bu çizginin üzerine bant kaplayacağım. Sonra ne yapacağım? Şöyle bunu kaldıracağım. Uygulayacağım yere. Böyle yakalamaya çalışayım.
Böyle kaldırıp alttan yapışkanını süreceğim. Evet, bantı uyguladığınızda bagaj bombeli bir yapıya sahip olduğu için yukarı doğru kalkmıyor. Dolayısıyla ben de bir köşeden başlayıp yapıştıra yapıştıra diğer tarafa doğru gideceğim. Yani küçük küçük bantları açıp alttan çift taraflı bantın etiketini söküp yapıştırarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şuradaki köşeden başladım. O köşeyi yapıştırdım. Böyle kırmızı çift taraflı bantın tekini söktüm. Sonra bu kırmızı şeritleri çekerek yapıştırmaya devam edeceğim. Yani çektikçe yapışacak. Evet, çektikçe kılavuz bantlarımı alıyorum ve devam ediyorum. Evet, son kısma geldik. Bu kısmı da beraber bitirelim. Şöyle bantları çektikçe dediğim gibi yapıştıra yapıştıra geldim ve montajımı tamamladım. Evet, montajımızı tamamladık. Bir arkadan bir görüntü koyarım. Gayet güzel oldu. Evet, son görüntümüz de bu şekilde. Güzel krom bir görünme, spor bir görünme sahip olmuş oldu.